Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni P U B G Mobile videomuza hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz efendim? Bugün seveceğiniz bir video var. Bitmeyen Pochinki Fight arkadaşlar. Evimizdeyiz. Fight bitmiyor. Biz de çıkmak istemiyoruz. Yani uzadıkça uzadı fight. Ee, güzel bir maç oldu. Umarım hoşunuza gider. Hadi bakalım, iyi seyirler.
Oy abi şuradan girmedik ya.
Yo. Orada niye gerek ya?
Yok yok Ufuk buraya en iyisi kardeşim, buraya en iyisi.
Adamlar geldi galiba. Aynen geldi.
Merhabalar.
Üstte üç kişi var üstte. üç kişi var yani.
Beyler silah yatıyor.
Ah.
Burada.
Oo, güzel akıyor ki ya burada.
Adam atladı aşağı.
Bana silah lazım. Kafam yanıyor.
Burada var, burada var, burada var, gelin.
Bir dakika.
Lan üstte bir daha var galiba.
Hmm.
Beyler adam burada ya. Ya lan çekme hain insan.
Baygın o.
Hey, beyler canım bir, bir kişi daha var, bir kişi daha var.
Abi kasmaktan var eğimi çeviremedim ya.
Aa. Cengo canım.
Ersin orada bir kişi daha var.
Canım basayım da.
Ben, benim de canım az.
Molotov atacağım. Kutu arkası Cengo.
Atsana. Tamam biliyorum biliyorum at.
Soluna çıkacak.
Oynayayım.
Soluna çıkacak.
Tamam o da var.
Oy oy.
Kaç kaç topuk.
Lan biri kendi kaldırdı. Duvardaymış galiba.
Nasıl lan?
Aa, benim baygınlardan biri olabilir mi?
Soldan geliyor.
Tamam çektim onu.
Helal be.
Ya ne oluyor?
E, beyler kaç kişi var orada acaba?
Hocam sekiz.
sekiz.
Az kaldı, bekle biraz.
Geleyim mi? Geleyim mi? Uçaktayım.
Hani belki çatı.
Geleyim mi? Gidiyorum, kaçıyorum.
Beyler gelsenize yukarı bir bakalım.
Daha gelmem.
Hmm.
Geldim abi. Çatıda adam var mı bilmiyorum da.
Beyler beni alsaydınız.
Hayır.
Beyler benim buraya geldi. Lan botmuş ya.
Ha.
Roket de adam. Çatıda oynuyor galiba. Çatıya çıkıyor adam. Lan bu ses nereden geliyor ya?
Oğlum aşağı geldi lan.
Var mı çatıda abi? Alta mı girdi o?
Yok, bir şey gözükmüyor.
Hacker'a girdi galiba.
Hacker
Hocam çatıya gel.
Çıkamadı, çıkamadı.
olabilir mi?
Adam çıkamadı. Çatıya.
Herhalde çıkamadı ya.
Bir altta işte. Yo bir altında ya ses.
Ha. Ya onun dışında da birileri var da.
Karşı abi.
Güzel.
Baksana Ufuk.
Canı yok onun da.
Abi biz buradayız da.
İyi bomba tutmuş.
Bekle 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 sen orada. Cengo.
Tamam al beni buradan. Ersin baksana bize.
Abi buraya baksana. Merdiven merdiven abi.
Bir dakika. Tamam bakacağım. Bakacağım.
Çıkıyor adam. Şu an çıkıyor abi, orası değil, hayır.
Lan dur dur. Bunlar ölsün de bir.
Ne yapıyor
Tamam
Dur dur lan dur dur.
lan o?
gelemedi gelemedi.
Heh.
Tamam tamam gelemez ya.
Tamam okey. Hocam gel gel.
Nereye?
Buraya.
Ama ben çok uzun daha gelemem ya.
Gelirsin abi. Tamam kardeşim. Biri daha var altta. En altta.
Ee,
Bu şeyde Cengo. Burada.
Dur şu D B S'i alayım beklesene.
Aa yukarı çıkıyor. Çatıya gidiyor abi.
Aynen aynen.
çatıya mı?
Evet evet.
Bir üstümüzde. Bize baksana Ersin.
Bakıyorum hemen.
Bir tane D B S yedi.
Baygın ha.
Tamam. Temiz.
Oy abi aldım. Helal olsun.
Hocam gel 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 gel. Hocamıza güvenli alan yarattık burada ya.
Çok çok dertliyim ya.
Oo.
Hiç savaşacak hale değilim ya.
Hocam bunu alman lazım bu kıyafeti. Bak sekiz kill aldım. Ha?
Hı.
Bak durdurulamıyorum ha hocam. Bak hala adam öldü.
Durdurulamıyor.
Hocam dokuz kill. Haberin olsun.
Oo.
Hmm.
Ufuk killini çalamaz ha.
Tehlike Yekin.
Hocam kafama bak, kafam yanıyor bak.
At kaskı bir.
Ha görmüyor musun sen?
Ya. Aa, şimdi yanıyor.
Çıtır çıtır.
Peki benim
Çık var.
I got supplies.
patates kafamı görmek ister misin?
<laughs>
<laughs>
Bakalım abi patates kafana.
Attım onu Ufuk ya.
Adam mı? Nasıl attın abi?
Ha, alayım onu Ufuk.
Sen birlikte senaryo konuştuk.
Yeah! Roket atıyor, boşalıyoruz.
Oo dolu.
Koçinki dolu.
Dalıyorum.
Adam markete doğru geçiyor.
Market. Hmm.
Ben şu çatıda abi ineyim ben.
Hocam şu mavide de var ya. Şu önümüz var ya.
Aa önümüzde de var. Aynen.
Bak bak.
O orayı rushlıyorlar.
Lan ne oluyor orada?
Hangi?
Biri girdi içeri. Bunlar kalabalık. En az üç abi.
Ha?
Çatıda biri. Onu çek istersen.
Sen gel bak, bunlar seni öldürecek. Kardeşim öldürecek adamlar seni.
Kulübede de vardı abi.
Lan bu nasıl hızlı basıyor böyle?
Markette adam markette.
Bak görüyor musun?
İçeri girdi. Neyi abi görmedim.
Çok fena basıyor ha. Direkt kurtuluyor.
Hiç atmamıştır.
Beyler Fury'e var ya. Fury'e yirmi kişi indi ha. Haberiniz olsun.
Gördüm.
Ana Fury'e. Aa gördüm gördüm.
Aynen.
Bir şey katıldı oradan.
Markete gelsene de markete oynayalım.
Şu an burada bir...
Ufuk git oyna ya, benim canım yok.
Abi kaçırma, hayır.
Tamam kaçar mı bizden kardeşim?
Baygın Cengo'ysun.
Tamam abi çok iyisin.
Bak ya. Kardeşim bir dur.
Çektim onu direkt.
Lan bunu kaç kere öldüreceğiz ya.
Seyyar tayyar.
Hadi gidelim.
Boş yapma çay yap.
Hayır abi.
Burada adam var bu arada.
Hocam Fury'e çöküyorum.
Benim canım yok. Beni beraber çökün üç kişi.
Seni tutup atayım mı oraya?
Ben şuradan bakarım. Bana, bana yumruk atma.
Aa ne oluyor lan?
Lan ne oluyor?
Bak. Önümüzde bir yerde.
Topuk.
Ha. Lan ya.
Nereden sıktı o?
İşte bunlardan biri bak bak görüyor musun?
Beyler bu üst kat oynuyorum.
Nerede Cengo? Kırmızıda mı?
Üstümde var bir de şu yan bina var burası.
Watch out!
Bak bunlar çıldırmış. Hepsi var ya canımızı bitirdi ya. Bu canı bastın değil mi? Bu dalak mı şunlara ya? Lan Ufuk sen neredesin lan?
Alt katta Cengo. Ben indim abi. Abi canım
Ben de burada
Beyler bak benim o benim
kalmadı.
muhabbet ediyorum Ufuk, inelim mi?
üstümde hala adam var ha.
Şöyle yapalım mı? Sen neredesin ya Cengo? Ha üst katın evet.
Kırmızı kırmızı aynen.
Burada iki var abi en az.
Cengo bir cızbız attım ona. Ufak bir canı gitti ona.
Tamam abi.
Oha ya.
Balkonda mı? Nerede abi?
Senin tarafta mı?
Karışık karışık. Can basacağım ya. Perişan ettiler ya. Aa Cengo yanına adam ya.
Help!
Lan adam atladı ya.
Ay.
Duydum sesi de.
Cengo sattı.
Bunlar arkadaş galiba ya.
Ha şuna bir giremedik ha.
Aha.
Umut sen neredesin?
Zamanında gidemedik.
Ben çatıdayım.
Lan gelseydin şunu vurduk ya.
Zamanında
Hocam,
Sabahtan beri birini bekliyorum.
gidemedik.
hocam adam, adamların drop'unu aldım.
Heh.
<laughs> Çaldın drop'ları. Dur bakalım kardeşim ya. Tek yiyen tek ölür bak. Oy hocam.
Hı.
A V M P doksan.
Oo.
Çatıyı gören misin Serkan abi sen?
Ben görüyorum. Balk balkonu görüyorum. Çatıyı göremiyorum çok. Bak benim olduğum yere anlarsın. Ne, ne kadar görebildiğim.
Ya gördüm senin yerini de.
Çatı kalkarsa görürüm ayağını.
Aynen kalkabilir abi bana.
Ya benim canım yok. Canım olsa direkt dalardım oraya da canım yok benim.
Abi zaten dört kişi var burada ya.
Yan, yan, yanına iniyorum Serkan abi.
Allah.
<laughs>
Var ya benim burada da üç lira.
Geleceğim ya.
Adam bir sabit durmuyor ya.
Beyler beni her yerden tarıyorlar ya. Ben bu Fury'e dalacağım ha. Yeter.
Sen çık istiyorsan. Gel buraya.
Abi bayılacağım da adam sabit durmuyor ki şurada. Önde de ağaç var. Bence oraya dalma. <laughs>
Ha yandı.
Oo güzel.
Abi oradan gitme ya bak. Seni bekliyor kırmızı.
Kırmızı gördük aynen.
Aynen merdivenden direkt seni tarar.
Ufuk sağdan uçarak gidebilirsin ha sen de Ersin'e.
Merhabalar.
Bak benim önümden sağlı bak şöyle şu kulübenin oradan.
Marked a location.
Hızını al git.
Hocam iki baygın var burada. Bura bitti.
Ufuk geliyor.
Aa bittiyse ikisi kırmızı. Aa sana oynuyor abi. Sana oynuyor. Sağdan geliyor. Ersin abi.
Bekle.
Nerede lan?
Oynasın.
Gitti gitti. Roketle. Ben bayıldım galiba. Harika. Ben kendimi kaldırırım. Karavanın oradaydı ha bu arada.
Tamam tamam adam burada. Ben bir kit basacağım. Kardeşim bekle.
Kırmızı duruyor değil mi?
Biri geçti.
Ah be. Aa nerede o?
Headshot'ı var. H S'si var.
Our vehicle is smoking.
H S'si var burada.
Marked a vehicle.
Ay hocam. Beni bir koruyun.
Baygın bak üstündeki baygın.
Tamam.
Kendini kaldıracak ama ha.
Kırmızı mı kaldı? Tamam ben onu oynayacağım da.
Evet.
Hocam şurası benim canım bırakmadı ya.
Uy pasta beyler.
Hocam nerede, çatı mı?
Aynen abi sana. Böyle yerdeydi.
Çatı çatı.
Çatıda mı abi?
Çatı çatı. Çatı ya çatı baygın.
Atladı galiba. Kaldıracak kendini.
Kaldırdı.
Atladı.
Atladı. Oo.
Hocam bak aracın arkasına geçti ha. Görüyor musun?
Karavan arkası mı abi?
Ha.
Bu baydım onu.
Diğerini vurdum.
Kırmızıyı vurdun mu?
Diğeri de mi bunun?
Vurdum vurdum.
Ha tamam bitti.
Ha, tamam ben lootumu iniyorum.
Alt taraf gelmiş ya onu katmış.
Bana bir sekiz x lazım ya.
Oy.
Beyler bak patates şey tarafı sıkıyor ha.
Var burada gel.
Şu bot evi.
Ha.
Lan benim lootu yemişler lan bu ne?
üç x dört x attım ben.
sekizi bıraktım buraya.
Hadi uçalım.
Adamlar burada ya.
Marked a location.
Ne?
Lan beni, böyle, lan beni, aa beni
Hocam neredesin?
Bir sana mı vurdu?
nereye vurdu lan? Bilmiyorum neresi vurdu beni ya.
Gir hocam şuraya.
He bak. Du- izi gördünüz. iki yüz seksen beşten sıkıyor.
Ha, lan kilise kilise.
Nereden vurdu beni? Kilise mi?
Aynen.
Ben de şuraya bakıyordum biliyor musun? Ulan dedim o beni nasıl gördü?
Marked a location.
Uçuyor adam ha, oynuyor bu arada.
Oynuyorsun. Beyler bizi görüyorsunuz değil mi? Aa sizi ara... Lan size de uçtu birisi ya.
Aynen. Cengo yanında.
Beyler bana vurdunuz.
Hocam robot geldi.
Ama baygın o.
Ses verme hocam. Robot geldi.
Beyler arka geldi.
Robotu düşürürüz buradan ha. Düşürmez miyiz?
Hocam benim hakkım var da sürem yok ya.
Cengo baygın onu oynasak mı ya?
Kanka oynayalım.
Robot mu geldi?
Tamam robot düştü.
Kaldıracak kendini ya.
Kendini kaldıracak.
Öldü öldü. Öldü öldü hocam.
Tamam bravo. Üstümüz. Üstümüz oldu.
Nerede baydın kanka?
Tam karşı ağaç.
Burada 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 burada.
O değil abi.
Burada hocam.
Beyler.
Çatıda.
Ah bir zıplayayım ben. Tamam
Bombayı bir daha baydın ha Cengo.
Our vehicle is smoking!
yakaladım yakaladım.
Bayıldı mı kanka? Çok iyi.
Bu bayıldı.
Aynen. Bir bak bakayım oraya gideyim ben.
Araç.
Dur kanka bir dakika.
Aa aracı aldı kaçtı biri. Bizim aracı aldı ya.
Marked a location.
Benim aracı aldı kaçtı. V S'si var.
Bu da patladı.
Bay geldi.
Hocam bunun M G'si var.
Beyler burada burada. Beyler.
M G istiyor mu?
Yok yok şu an değil. Şu an değil de.
Lan altı x'de kör oldum ya. üçe çekmemiş. Biri şurada ha. Şurada indi herhalde.
Marked a location. Help!
Aa beni sol vurdu. Kulübenin orada bir kişi
Marked a
Dedim abi
varmış.
location.
Öldü hocam, bitti bitti.
orada biri var dedim.
Neredesin?
Tamam çok iyi. Evin içindeyim.
İki kişiymiş ya onlar. Aa Poçinki'ye bak ya.
Hmm, ben şu eve bakıyordum.
Marked a location.
Hayda.
Beyler üstümüze baksanıza bir.
Yine uçtu birisi ha.
Şu taraftan.
Abi ağaçtan göremiyoruz ki ya.
Marked a location. Thank you.
Yine birileri uçuyor da.
Sağlı gidiyor. Biri sağlı gitti.
Aa hocam bunlarda bir P doksan var mıdır birinde ya?
Ortaya doğru.
Ha işte ondan bahsediyorduk biz de aslında.
Cengo altıyı versene.
Haydi gidelim.
Al beni abi.
Bakalım bakalım.
Hmm, sıfır.
Yok gel.
I got supplies.
Oo, bu sargı da alınmaz mı abi?
Benim arabayı çaldılar ya.
Hocam burada elli C C var.
Heh.
N- Ne var?
elli C C var ya.
Hmm.
Rokete daha hızlı gideriz abi gel.
Onunla gidelim. <laughs>
Vallahi roket daha ş- şerefli. Hiç olmazsa bari yükseliyor.
Lan biz nereye gidiyoruz Ufuk? İşte söylemiyorsun ha.
Sıkıntı yok, gidelim abi. Rozhok yapalım.
<laughs>
Hı.
Ha, Rozhok dükkana gidiyoruz biz.
Ufuk senin burada vurduğun adam loot'un oldu lan.
Onu göremedim ya. O öldü de. Abi Serkan abi baksana ne yapıyor?
<laughs> Ne yapıyorum lan? <laughs>
Haritada ne yapıyorsun abi?
Uçuyor mu?
Poçinki'de.
El almayı alayım ya.
Yo hocamıza bak.
Abi bırak abi.
Oy.
Satış geliyor, hayırlı olsun. Memo yok ya.
Ya kardeşim maç sonlarında her zaman bak beni görürsün vardı.
Heh.
Hocam onu demeyecektin ha. Birazdan ölebiliriz.
Ha, sıkıntı yok.
Belki alan ölür. Oyun atar seni.
Ben, ben ölmem.
Oy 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 yandı.
Burada bir araç var ha.
beş F P S.
Dur abi dur dur dur. Hop.
Cengo düşman olsan ölmüştün ha, biliyorsun değil mi?
Tamam. Ya abi bizi öldüremezler. Derken ölüyordu.
Boynu kırılırdı öyle.
Aa o ses.
Bu kime atıyor?
Aa, ulan saçmalığa bak.
Sağdan birini baydı abi. Aa açık açık.
Adam baydı diye ona gidecek mi kill? Yo vermem vermem onu.
Adam şurada abi.
Böyle milimlik seni vursam.
Aa, sol var.
Buralar tehlike abi tehlike. Kapı.
Lan A V M mi var birinde yoksa bizde?
Aa bu kim lan bu? Ya ben vurdum
Bak hocam.
Marked a location.
da. Bir tane vurdum, kill geldi bana oradan. Beleş kill.
Beleş mi?
Abi şurada dolu ha.
Watch out!
Lan baygın var Cengo.
Allah.
Bir tane A V M vurdum. Bir baygın daha.
Solda da birileri var galiba ama. Kaldı mı hocam orada?
Watch out!
Şurada da var.
Bir daha var. Şu tepe var.
Ufuk'la oynuyoruz.
Karşı var ha. Karşı var.
Marked a location.
Onu unutmayın. Çok açılmayın.
Hocam şurayı bir bitirelim de.
Sisin orada var mı?
Burası var.
Sağa da var. Burada var.
Marked a location.
Bura var. Ufuk bu nereye gitti lan? Ha burada.
Help!
Ufuk!
Bakın abi ya.
Lan beni bitirmesin Ufuk.
Abi ben
Ya Ufuk beraber geliyoruz lan.
ben döndüm.
Niye döndün ki?
Boş diye döndüm. Sise bakıyordum.
Lan yok dedi ya hocamız, biri var. Of ya.
Evet. Görüyorsunuz arkadaşlar.
Saçma.
<laughs>
Ulan dedim bir de atladım ben, yarı can gitti ya.
Ha, Ufuk'a bak hele ya. Bir de bana diyor az önce Ufuk'a bak.
Abi adam yoktu ki. Ben nereden bileyim?
Lan var var, takım kökü kazınmadı ki Ufuk.
Babama ver, verdim infoyu. Var dedi.
İlla biri var. Tur atak ya, arkamız olmasın.
Ya Ufukçum. Ufukçum. Cengo nereden pikliyor?
Abi göremedim ki ince
Şurada şurada.
Watch out!
Şurada.
atıyor.
Biri orada.
Yakın. Neresi Cengo yakın dediğin?
Ufuk'un önü abi.
Biri baygın da. Biri de uçuyordu.
Kaç kişi Ufuk?
Şurada bir yerde galiba.
Watch out!
Tek de. Bak biri uçuyordu. Aa bak taşta.
Aman.
Şurada.
Watch out!
Lan açık kaldım adama ya.
Oha oralar kalabalık ha beyler.
Öldü ora.
Beyler adamı ezemedim. Kaçıyorum.
Adam geliyor bak buradan Ufuk önümüzden uçarak geliyor.
Marked a location.
Ş- Şuraya doğru gidecek herhalde.
Watch out!
Aynen solda gidiyor.
Uy.
O... Çekelim onu.
Onu çeksen Ufuk.
Çekerim ben çekerim.
Tamam or önünde abi. Beyler çekemem. Bak var galiba. Baktı biri de. Aa üç orası üç üç.
Watch out!
Lan nasıl yanına bak. Ha biri yakın beyler. Önümde.
Buggy. Sesi aldım şuradan.
Yoktur umarım.
Yeriniz iyiydi ya. Açılmasanız çok.
Birisinin canı az.
Tamam tamam.
Düştü o. Koşuyor.
Marked a location.
Önümdeki ağaç beyler, şu ağaç.
Watch out!
Hala orada.
Baygın o. Bir kişi daha var.
Cisin içinde galiba.
Burada burada.
Watch out!
Baygın.
Tamam onu çekerim abi, devam et sen.
Herhalde iki kaldı.
Hmm,
Bir kaldı.
Aa, burada biri daha olması lazım değil mi?
Hmm.
Takım kökü kazınmadı galiba.
Hmm, beyler gelseniz de
Alana gidiyor.
Evet.
şu birini sanki görmüştüm de.
Hmm.
Ulan bunu eksi iki yedim. Videomuz bu kadardı. Pochinki fight'ları böyle gelmeye devam edecek. Biliyorsunuz yoğun alanlardan birisi oluyor. Her mod öldükten sonra, etkinlikten sonra genelde insanlar burada. Burada da fight bitmiyor. Hoşunuza gitmiştir umarım. Yorumlara yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.